Güzel bir ev umudu gibi adım adım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yes, yeni bir vlogla karşınızdayız. Çok uzun ara oldu.
Aylar sonra.
E, SudeTY İstanbul'da, A K A videomuzun başı. Bugünkü vlogumuz Adalar vlogu. Biz adalara gidiyoruz. Burgazada'ya. Ekibi hemen gösteriyorum bir dakika. Evet, Tanrımız Efe Durgan.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Adalar Vlog'unda sizlerle ben olacağım.
Evet, SudeTY.
Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü vlogda yeniden karşınızdayım. Daha da memnun.
Öykü Bozbaş.
Merhaba arkadaşlar, ben de yine her zaman gibi buradayım.
Evet, diğer ekibimize geçiyoruz. Devrim Akarer.
Merhaba arkadaşlar. Ben yine uyuyamadım. Uykusuzum.
Melih Bey.
Patatesli börek ve çay.
Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan Yıldırım.
Ve Can Yıldız.
Bu kadar.
Merhaba, şu an ne diyeceğim konusunda en ufak fikrim yok.
Bir şey söyleyebilirim. Keşke kıymalı börek söyleseydim.
Evet, burada kahvaltı yapacağız ve sonrasında ben hep videolarımda çok sonrasında diyorum. Farkında mısınız?
Evet. Evet.
Farkında değilsiniz.
Cümle kurmaya çalışırken
Normalde ne diyorsun? Ben şey diyecektim. E, vapuru kaçırdık. Zeynep, Bedo ve Sude yüzünden.
ee, şey, hava bugün çok güzel.
Evet, bugün hava çok güzel. Tam denize girme havası, çok sıcak. Terledik, piştik.
Aa, evet.
Tam denize girme havası. Kahvaltımız bittikten sonra vapura yetişeceğiz. on iki yirmi beş vapuru. Şu an bir rezillikle karşı karşıyayız. Adalar vapurunun haline bakın. Bu nedir? Bu nedir? Ayakta kaldık.
Herkes aynı hareket yapıyor. Bu. Bu abi.
Gideceğiz böyle.
Kıpır kıpır içim sanki üzerimdeki her şey yeni. Sarhoş arkadaşların sevgisi gibi. Belki biraz geçici, lakin güzel, lakin neşeli. Yağmur yağar ama bulaşmaz gibi, ıslatır sadece. Bir süredir unutmuştum havalardan bahsetmeyi.
Halbuki en sevdiğim
Evet arkadaşlar, denizden çıktık. Deniz çok kötüydü. Denizdeki yosunlardan gerçekten yani iğrendik aşırı derecede. <laughs> Çok kötüydü yosunlar ve su da pis gibiydi böyle.
Evet.
Denize puanım on üzerinden bir falan.
Su yosunluydu. Aslında sıcaklığı çok iyiydi.
Evet, evet sıcaklığı iyiydi ama pisti ve yosunluydu.
İstanbul'da denize girilmez.
Evet, bunu bir kez daha anlamış olduk.
Marmara'da denize girilmez.
Neyse, güneşlendik.
Evet, güzel bir dinlendik de böyle bir.
Evet evet.
Güzeldi aynen.
Evet, deniz hakkındaki fikirleriniz nelerdir Melih Bey?
Zeynep Memişoğlu.
Evet.
Bu kadar.
Güzel. Efe Bey, deniz hakkında dur oturacağım.
First of all, <laughs> e, deniz bence not bad'ti. Özellikle ikinci girdiğimde, e, bir tek ikinci giren bendim. E, tek başıma yüzdüm. E, güzel bir deneyim olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ve hani en son ben girdiğim için de en ferah insan benim şu an aralarında. Ve son girdiğimde de iyi ki girmişim dedim.
Ferah derken İngilizce'deki fresh değil mi?
Arkadaşlara da tavsiye ettim.
Evet, ondan ya.
Fresh.
Ondan.
Aynen öyle. Ama onlar girmek istemediler kuruduk diye. Ben de saygıyla karşıladım. Şimdi de oturduk, hangi yöne gideceğimiz konusunda fikir yürütmeye çalışıyoruz. Bakalım bir karara varacağız umarım.
havanın suyun muhabbeti. Halbuki en sevdiğim havanın suyun muhabbeti. Halbuki en sevdiğim havanın suyun muhabbeti. Halbuki en sevdiğim havanın suyun muhabbeti.